Make, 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 make the ground shake.
Hamiya salamlar dostlar, Oktay yeni bir videola qarşınızdayım. Bugün sizlerle ağlamama challenge eləyirik. Amma bu, bu, bu başqa ağlamama challenge'lardan fərqli olaraq bir video izləyəcək. Lakin videonun saniyəsi on dəqiqə on iki saniyədir. Yəni gördüyünüz kimi. Bu videoda yeddi yaşında ölən uşaq, yəni İvanın geriyə buraxdığı məktubu oxuyacağıq və yəni onun hekayəsini izləyəcəyik. Əgər belə videonun çox gəlməsini istəyirsinizsə, nə deyim, like, aşağıdan video bəyənməyi və kanalıma da abunə deyilsinizsə abunə olmağı unutmayın. Yəni bu videodan özünüz bilərsiniz. Amma xahiş edirəm dislike atmayın, belə video dislike atmaq olmaz. Neyse, keçək videomuza. Hə, belə. Videonun bəlkə bəzi hissələrini keçərəm, əgər telif olsa. Ola bilər video bəlkə gec gələ bilər, əgər telif olsa. Ona görə izləyək videomuzu. Bu hikaye yürek dayanmaz. yeddi yaşında çocuk ailesi yüzünden öldü. İvan isimli yeddi yaşındaki çocuğun ailesi, ailesinden gördüğü şiddet ve arkadaşlar tarafından dışlandı. Dəqiqə dostlar, kodunu alaq biraz. Ee, onun yansıttığı acının hikayesi. Minik İvan bir gün yine ailesinden şiddet gördü ve tek başına hastaneye gitti. Bundan sonrasına yürek dayanamaz. yeddi yaşındaki İvan'ın hikayesini trajik ölümü sizi Allah bullak edecek. Ailesi tarafından şiddet gören ve sosyal hayatta bu yüzden berbat olan İvan hastanede yapayalnız öldü. Geriye ise bıraktığı insanı allak bullak eden mektubu kaldı. Günümüzde İvan gibi milyonlarla çocuk var ve hepsinin kabusu aynı. İşte yaşadıklarını kimseye anlatamayan altın kalpli bir minik çocuğun hikayesi. İşte İvan'ın ağzın, ağzından hikayesi. Adım İvan ve yeddi yaşındayım. Annemi ve babamı çok sevsem de onlardan onlardan korkuyorum. Beni hep dövüyorlar. Nedenini ise bilmiyorum. Bu, bu sabah uyanıp okula gittim. İyi bir öğrenciyim ve öğretmenlerim beni seviyor. Bəli dostlar, video izləməmişdən qabaq bir şey də deyim ki, ağlamama challenge bəzən çox adam bilir, amma elə adamlar var ki, bəlkə bilmirlər. Deyim ki, yəni bu videoda izlərkən çalışacağım ki, ağlamayaq, belə də özümüzə challenge eləyirik. İzləyək videonu.
Sınıf arkadaşlarımı da seviyorum ama hiç arkadaşım yok. Bu yüzden teneffüslerde hep sınıfta kalıyorum. Her gün aynı yırtık, aynı yırtık pırtık pantolonu, tişörtü ve ayakkabıları giydiğim için bana gülüyorlar. Kimse benimle oynamak istemiyor. Arkadaş edinmeye çalıştım ama benim kısa olduğumu söyleyip arkadaş olmak istemediler. Ve bir gün okul çıkışı uzun süredir, bir gün okul çıkışı uzun süredir orada duran ceketi çaldım. Kimsenin değil gibiydi. Kar yağarken eve gittim. Rüzgar esiyordu. Hem kar yağıp hem de rüzgar eserken girmek çok zor oluyor. Birden yere düştüm. Biri üzerime atladı ve seni kimse sevmiyor aptal çocuk dedi. Önce sırtıma sonra da karnıma tekme attı. Sonra beni orada bırakarak kaçtı. Ağladım. Üşüdüğümden veya canım acıdığından değil. Tek bir arkadaşım bile olmadığı için ağladım. Ve gelir gelmez annem saçımdan çekti. Neredesin sen? Üstün yine kirli, sana yemek falan yok. Odana gir ve ben diyene kadar çıkma dedi. Annemin, annemin dediği gibi yaptım ve odama gittim. Ertesi gün odamdan çıkmadım. Hem çok acıktım hem de çok üşüdüm. Bəli dostlar, bel, bəli dostlar, belə insanlar da var, belə valideynlər də var. Siz ona görə e, hər şeyə şükür eləməlisiniz. Yəni, bəzən məsələn bir şeyiniz yoxdur deyə, hə, məsələn də, necə götürün, məsələn, adi bir oyuncaqdan götürün, tutan biriniz yoxdursa, siz ananızı da riskli, mənə nə, hamıda var, məndə yoxdur. Amma buna görə həyatınıza şükür eləməlisiniz. Belə, Notlarım giderek düştü. Babama her haber verdiklerinde beni dövdü. Bir kere öyle dövdü ki işaret parmağımı hareket ettirmemeye başladım. İşaret parmağımı. Ondan sonra işaret parmağımı hiç hareket ettiremedim ve benimle daha da dalga geçtiler. Aradan uzun süre geçtikten sonra göğsümde ağrı hissetmeye başladım.
Annem ve babam canımın acımasını umursamıyorlardı. Akşamları yatağımda uzanırken tek bir şey duyuyordum. Canımın yanmamasını istiyordum. Yoksa annem ve babam daha da çok kızıyorlardı. Onları gerçekten çok seviyordum. Okulda ertesi gün öğretmenimiz hay- hayalimize ait bir resmi çizmemizi istedi. Diğer çocuklar arabalar, roketler ve oyuncaklar çizdiler. Ben bunları çizmedim. Bunları sevmediğimden değil. Çünkü en çok istediğim şey beni seven bir anne ve babaydı. Ben de, ben de bir aile resmi çizdim. Bir anne, bir baba ve bir çocuk. Hep beraber oyun oynuyorlardı ve çok mutlu ve çok mutlulardı. Mutluydular. Çizerken bir yandan da sessizce ağladım. Keşke beni çok seven bir annem ve babam olsaydı. Resim gösterme sırası bana geldiğinde herkes güldü. Bana gülenlere şöyle dedim. En büyük hayalim bir ailem olması. Kahkaha, kahkaha, kahkahalar da daha da arttı. Bense ağlamaya başladım ve şunları söyledim. Lütfen bana gülmeyin. Bu benim en büyük hayalim. Bana vurabilirsiniz. Benden nefret edebilirsiniz ama yalvarıyorum gülmeyin. Tıpkı sizinkiler gibi bir aile istiyorum. Sarılan, gülen, okuldan alan ve beni görünce sevinen. Zayıf ve çirkin görün- göründüğümü biliyorum. İskelet gibi parmaklarım var ama bana gülmeyin. Öğretmenim gözyaşlarımı silmeye çalıştı. Bazı arkadaşlarım beni anlasa da gülmeye devam ettiler. Bir gün sınav sonuçlarımız açıklandığında düşük, düşük aldığımı gördüm. Annem kızacağını biliyordum. Annemin kızacağını. Eve gitmekten korkuyorum. Ama başka nereye gidebilirim ki? Yavaşça eve doğru yürümüş, yürüsem de varmak istemedim. Annem öfkelendi. Kolumdan tuttu ve yere fırlattı. O sırada bacağım sandalyeye çarptı. Geri döndüğümde etrafı toplamamı, aksi halde, aksi halde babam eve gelince çok kızacağını söyledi.
Anne, annem baba, annem baba düşük nottan bahs annem baba düşük nottan bahsedince önce beni bir dakika dostlar. Annem baba baba düşük not nokta. Ha. Yani anam babama düşük nottan bahsedince önce beni hırpaladı, sonra suratıma vurdu. Ondan sonrasını hatırlamıyorum. Hastanede uyandım. Ellerim hareket etmiyor, ettiremiyordum. Pencereden dışarıya bakıp ağladım. Dışarıda aileler çocuklarıyla beraber oynuyordular ve gülüyordular. Neden ağladığımı biliyor musunuz? Annemin bana sarıldığını bile hatırlamıyorum. Annem de babam da beni dövüyor ama yine de onları seviyorum. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Okul, okulda da çabaladım ama beni bir türlü sev sevmediler. Bir gün yere çay döktüm. Beni yine dövdüler. Göğsümde ağrı hissettim. Annem söyle, anneme söyledim ama önemsemedi. Sonra tek başıma hastaneye gittim. Beni görmeye gelmediler. Doktor annemin ve babamın yakında geleceğini söylese de onlar hiç gelmedi. Bekledim ve bekledim ama kimse gelmedi. Yine de onları çok seviyorum. İvan iki gün sonra hayatını kaybetti. Doktor ise elindeki küçük kağıtta şunları yazılı olduğunu gördü. Canım annem, canım babam. Çirkinim, pisim ve aptalım. Beni sevmediğiniz için çok üzgünüm. Sizi hiç kızdırmak istemedim. Anne, senden tek istediğim içten bir kucaklamak idi. Baba, seninle ise dışarıya çıkmak, elinden tutmak ve bana şarkı söylemeni istedim. Benden utandığınızı biliyorum. Asla istediğiniz gibi bir çocuk olmayacağım. İvan'ın kalbi aniden durdu. Tüm çocuklar sevilmeyi hak ediyorlar. Ancak çocuk istismarı her saniye, her dakika, her saat ve her gün, her yerde gerçekleşiyor. E, bəli dostlar, gördüyünüz kimi ağlamadım. Sadece biraz gözlerim doldu ama heç olmaz. Yani gördüyünüz kimi belə ana və atalar da var. Ona görə öz ə, ananızın və atanızın qədrini bilin. Burada da videomuzun sonuna geldik. Sağ olun, salamat qalın.